Arkadaşlar merhabalar. Kitabımızdaki 8. bölüm başlığımız vücut kompozisyonu. İçerikte yer alan konular şunlardır. Vücut yağları, vücut kompozisyonunda görülen değişimler. 1. Obezite, obezite çeşitleri, vücut kitle indeksi. 2. Bel kalça oranı. İkinci konumuz vücut yağ oranları ve ideal vücut ağırlığı. 3. Vücut kompozisyonunun değerlendirilmesi. 4. Vücut kompozisyonu ölçüm yöntemleri. 5. Vücut tipleri ve antropometrik somatotip. 1. Somatotipin belirlenmesi. 2. Somatotip verilerinin analizi. 6. Vücut kompozisyonu ve kilo koruma programları. 7. Vücut kompozisyonu ve sportif performans. Vücut kompozisyonu. Vücut kompozisyonu, vücut yağ kütlesi ve yağsız vücut kütlesinin birleşimi olarak ifade edilir. Genel anlamda insan vücudunu oluşturan yağ, kemik, kas hücreleri ve diğer organik maddeler ile hücre dışı sıvılardan oluşur. Vücut kompozisyonu, vücuttaki tüm doku, hücre, molekül ve atom bileşenlerinin miktarını ifade eder. Doğumdan ölüme kadar sürekli bir değişim içerir. Vücut yağları. Vücut kompozisyonu yağlı ve yağsız kütleler olarak iki grupta incelenir. Yağsız kütleler kas, kemik, su, sinir, damarlar ve diğer organik maddelerden oluşur. Yağlı kütleler 1. Deri altı yağlar, 2. Esansiyel yağlar olarak sınıflandırılır. Deri altı yani depo yağları. Deri altı yağı denilen yağlanma tipi derinin hemen altında bulunan kasların üzerindeki yağlardır. Karın bölgesindeki iç organlarımızı çevreleyen, daha derinlerde bulunan visceral yağlar ise abdominal yağlanmadır. Depo yağlar kadınlarda erkeklerden 3-4 kat fazladır. Bu yağlar yapısal olarak iki grupta incelenir. Beyaz yağlar ve kahverengi yağlar. Beyaz yağlar depo enerji kaynağı olarak kullanılan yağ deposudur. Rengi beyazdır. Mitokondri yoktur. Kılcal kan damarları bulunmaz. Kahverengi yağlar lipid oksidasyonu ve ısı oluşumu için yüksek oranda mitokondri yoğunluğuna sahiptir. İçeriğinde zengin mitokondri nedeniyle bu rengi alırlar. Beyaz hücrelerden farklı olarak ısıyı korumak yerine ısıyı üreten hücreler kahverengi yağ hücreleridir. Yağ hücresi içerisinde kılcal kan damarları ve sempatik sinirler bulunur. Sitogram pigmenti bulunur. Norepinefrin, epinefrin bu yağların kullanılmasını hızlandırır.
2. Esansiyel yani öz yağlar. Kalbin çevresinde karaciğer, akciğer, kemik iliği, böbrekler, bağırsaklar, kaslar ve merkezi sinir sisteminde bulunur. Bütün iç organların çevresini sararak onları dış etkilerden korur. Fazla olması durumunda iç organların çalışmasını engelleyebilir. Vücut kompozisyonunu etkileyen faktörler şunlardır: Yaş, cinsiyet, kas, fiziksel aktivite, hastalıklar ve beslenmedir. Vücut kompozisyonunda görülen değişimler. Vücut yağ oranında yaşamın ilk bir yılında %22-24 civarlarına varan hızlı bir artış görülür. Çocukluk döneminde gelişim ve hareket için gerekli enerji gereksiniminin artması ile yağ yüzdesinde azalma ve adolesan öncesi dönemde platoya ulaşma görülür. Adolesan dönemde vücut yağ oranında cinsiyetler arasında farklı bir eğilim vardır. Her iki cinsiyette adipoz doku artar ancak kızlarda artış daha hızlı oluşur. Erkeklerde kas kitlesinde hızlı artış nedeniyle vücut yağ oranında belirgin bir artış gözlenmez. Yetişkinlik döneminde ise büyüme ve gelişmenin gerektirdiği enerji ihtiyacı azaldığı için çevresel faktörler, fiziksel aktivite düzeyi ve beslenme alışkanlığı yağ oranını önemli derecede etkiler. Obezite. Obezite, sağlığı bozacak ölçüde vücutta anormal veya aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanır. Bireyin yaşam kalitesini ve uzunluğunu olumsuz etkiler. Yetişkinlerde vücut yağ oranı vücut ağırlığının erkeklerde %15-20'si, kadınlarda ise %25-30 oranında olması beklenir. Vücut yağ oranının erkeklerde %25, kadınlarda ise %30'un üzerine çıkması obezite ile ilişkilendirilir. Standart vücut yağ oranı değerleri tabloda görüldüğü gibidir. Kadınlarda %8, erkeklerde %5, kadınlarda %9, %22 arası normalin altı, erkeklerde ise %6-14 arası normalin altı olarak değerlendirilir. Yağ oranı kadınlarda %23 civarlarında, erkeklerde ise %15 civarlarında olması normal değerler olarak kabul edilir. Kadınlarda %24, %31 arası normalin üzeri, erkeklerde ise %16, %24 arası normalin üzeri olarak değerlendirilir. Eğer yağ oranı kadınlarda %32'yi geçerse, erkeklerde de %25'i geçerse risk var demektir.
Obezitenin oluşumu ile metabolik hastalıkların ortaya çıkmasının göstergesi adipoz bölgelerinde görülen hücresel yapı değişiklikleridir. Obezite ilk olarak adipoz doku genişlemesi, daha sonra lipid depolanmasının artması ile adiposit hipertrofisi görülür. Yağ hücrelerinin hacmi ve sayısı. Şişmanlığı tanımlamanın diğer yolu da yağ hücrelerinin hacmini ve sayısını ölçmektir. Adipoz doku iki yönde artar. 1. Yağ hücreleri hipertrofisi. 2. Yağ hücresi hiperplazisi. Yağ hücreleri hipertrofisi, var olan yağ hücrelerinin genişlemesi ve daha fazla yağ ile dolmasıdır. Yağ hücresi hiperplazisi ise toplam yağ hücresi sayısının artmasıdır. Şişman ve şişman olmayanlar arasındaki en önemli yapısal farklılık adipoz dokulardaki sayısal farklılıktır. Yetişkinlerde ağırlık artışı yağ hücre sayısındaki artıştan daha çok yağ hücrelerinin boyutlarının artması yani hipertrofi sonucunda meydana gelir. Obezitenin en önemli nedenleri şunlardır. Aşırı ve yanlış beslenme alışkanlıkları, genetik faktörler, metabolik ve hormonal bozukluklar, yetersiz fiziksel aktivite, yaş, cinsiyet, eğitim düzeyi ve sosyal kültürel etmenler gibi faktörlerdir. Obezitenin nedeni olduğu bazı sağlık sorunları vardır. Bunlar şunlardır. İnsülin direnci, tip 2 diyabet, hipertansiyon, koroner arter hastalığı, solunum hastalıkları, hiperlipidemi, metabolik sendrom, safra kesesi hastalıkları gibi birçok etken sayılabilir. Obezite çeşitleri. Obezitenin veya sağlığın tehdit altında olup olmadığı konusunda bilgi veren en kolay yöntemlerden biri de bel kalınlığı ölçümüdür. Bel kalınlığında ilk risk erkeklerde 94 santim, kadınlarda ise 80 santimetreden başlar. Bunlar fazla kilodurlar. Bel çevresi erkeklerde 102, kadınlarda 88 santimetrenin üzerinde ise vücut kitle indeksi değerleri normal olsa bile bu kişilerin sağlık problemleri açısından yüksek risk grubunda olmalarına neden olan abdominal yağları olduğunu göstermektedir. Aşırı kilo mevcut demektir. Yani obezite söz konusudur. Bel çevresi ölçümü kişileri android, elma tipi ve ginoid, armut tipli olarak ikiye ayırır.
Android tip, fazla yağ vücudun üst bölümünde, karın ve göğüs bölgesinde toplanır. Obezite ile ilişkili hastalıklara daha yatkındır. Çoğunlukla erkeklerde görülür. Ginoid tip, fazla yağ vücudun alt bölümünde, kalça ve bacaklarda toplanır. Çoğunlukla kadınlarda görülür. Vücut kitle indeksi. İdeal ağırlık yetişkinlerde boya ve cinsiyete, çocuklarda yaşa ve cinsiyete göre değişir. Obeziteyi hesaplamak için tüm dünyada vücut kitle indeksi hesaplaması kullanılır. Hesaplamalar kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı yapılır. Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi tanımlamaya yönelik bir indeks formüle etmiştir. Vücut kitle indeksi olarak adlandırılan bu indeks, bireylerin kilogram cinsinden ağırlıklarının metre cinsinden boylarının karesine bölünmesiyle hesaplanır. Yetişkinler için VKİ tablosu. Dünya Sağlık Örgütü yetişkinler için obeziteyi BMI'nin 30 veya üzerindeki değerlerle tanımlar. VKİ değerlerine dayalı önerilen vücut ağırlığıdır. Hem erkek hem de kadınlar için 18 yaş ve üstü değerleri kullanılır. Vücut kitle indeksi hesaplamasında yağ oranı, vücut tipi, yağ ve kas dokusu gibi etmenler yer almaz. Bu nedenle obezite hesaplamada beden kitle indeksi ve bel çevresinin ölçümü dışında metabolizma hızı ölçümü ve detaylı vücut analizleriyle de kişinin obezite sorunu hakkında daha ayrıntılı bilgi elde edilebilir. Bel kalça oranı, bel çevresi. Obeziteyi değerlendiren önemli kıstaslardan biri de bel kalça oranıdır. Bel kalça oranı, bel çevresinin santimetre cinsinden değerinin kalça çevresinin santimetre cinsinden değerine bölünmesi sonucunda elde edilen bir veridir. Bu değer bireylerin gelecekte karşılaşabilecekleri potansiyel sağlık problemlerinin risk düzeyini kolayca tespit edebilmektedir. Belin en ince yerinden alınan ölçünün kalçanın en geniş yerinden alınan ölçüye bölünmesiyle hesaplanır. Kadınlarda en güvenli aralık 0.80 ve 6, erkeklerde ise 0.95 ve 6 düzeyidir. Bazal metabolizma enerjisi. Yemekten 12 saat sonra hareketsiz yatar pozisyondayken vücudun canlılığını devam ettirebilmesi için gerekli enerjiye bazal metabolizma enerjisi denir. Bir başka deyişle herhangi bir kas hareketi yapmıyorken ve sindirim faaliyetleri durmuş halde tüm fizyolojik olayların sürdürülebilmesi için isteğimiz dışında harcanan enerji miktarıdır. Günlük enerji harcamının yaklaşık %10'unu sağlayan sindirim faaliyetlerinde harcanan enerji miktarı BM'ye dahil değildir. Bazal metabolizma enerjisi hesaplamak için farklı formüller mevcuttur.
Formülleri videoyu durdurarak buradan görebilirsiniz. Vücut kompozisyonunun değerlendirilmesi. Vücut kompozisyonu yağlı ve yağsız vücut dokularından oluşmuş vücut ağırlığının göreceli oranlarıdır. Kişinin sağlık ve fiziksel uygunluk profilinin anahtar komponentidir. Yağ harici kitle, lipid içermeyen bütün kimyasal maddeler, dokular, su, kas, kemik, bağ doku ve iç organları içerir. Vücut yoğunluğu, toplam vücut kitlesinin toplam vücut hacmine bölünmesiyle elde edilen değerdir. Yağsız vücut kütlesini sınıflandırmak için değişken vücut yağı %VY oranı kullanılır. Ortalama kadın için %23, erkek için %15'tir. Vücut kompozisyonunu belirlemenin amaçları şunlardır. Sağlık riski düzeyini belirlemek, vücut kompozisyonunda meydana gelen değişiklikleri izlemek, normal bireylerin ve sporcuların ideal vücut ağırlığını belirlemek, diyet ve egzersiz programlarının etkinliğini değerlendirmek, vücut kompozisyonunda değişiklikleri incelemektir. Vücut kompozisyonu ölçüm yöntemleri. Densimetri, vücut kompozisyonunun beden yoğunluğunun belirlenmesinde kullanılan yöntemlere verilen genel bir isimdir. Vücut kompozisyonu ölçüm yöntemleri şunlardır. Su altı tartı metodu. Vücut kompozisyonu ölçümünde altın standart olarak kabul edilir. Arşimet prensibine, yani suyun kaldırma kuvveti prensibine dayanır. Skinfold ölçümleri. Bunlar deri altı yağ kalınlığı ölçümüdür. Skinfold ölçümleri bireyleri göreceli obezite açısından sıralamak ve spesifik deri altı yağ depolarının boyutunu değerlendirmek, yani vücut yağ yüzdesini ölçmek için kullanılır. Antropometrik ölçümler. Deri kıvrım yöntemi ile çevre ve çap ölçümleri kullanılır. Biyoelektrik direnç ölçümü. Vücut bileşimindeki değişiklikleri değerlendirmekte elektrik akımlarının kullanılmasıdır. İnfraruj etkileşim ölçümleri. Bu yöntemde vücut yağ oranını ölçmek için ışığın emilme ve yansıma özellikleri kullanılır. Küçük bir elektrot ile biceps kasına infrared düşük enerjili ışık demeti gönderilir. Algılanan ışık demetinin dalga boyu ve denklemlerden vücut yağ yüzdesi hesaplanır. Dual enerji X ışını absorpsiyometri. X ışınlarının vücut dokularındaki kaybına dayanarak vücut ağırlığını yağsız yumuşak doku, yağ yumuşak dokusu ve kemik bileşenleri arasında ayırt eden sistemdir. Diğer yöntemler de vardır. Bunlar bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans görüntüleme, ultrason temelli yöntemler gibi tekniklerdir.
Vücut tipleri ve antropometrik somatotip. Somatotipin belirlenmesi. Somatotip hesaplanmalarının yapılabilmesi için 10 antropometrik boyutun ölçülmesi gereklidir. Bunlar boy uzunluğu, vücut ağırlığı, 4 farklı bölgenin deri kıvrımı ölçümü, 2 kemik çapı ve 2 ekstremite çevresi ölçümünden oluşur. Antropometrik somatotip ölçümlerinde vücudun sağ ya da sol yarısından hangisi daha büyük ölçülere sahipse ölçümler o taraftan yapılır. Özellikle bireysel gruplarda bu yöntem kullanılır. Somatotip belirlemede yaygın olarak Heath-Carter yöntemi kullanılır. Somatotip belirlenmesinde kullanılan antropometrik ölçümler: 1. Ağırlık ve boy uzunluğu ölçümü, 2. Skinfold ölçümleri, 3. Çap ve çevre ölçümlerinden oluşur. Somatotip verilerinin analizi. Sheldon, bilimsel yöntemlerle bir atlas oluşturarak insanları yağlılık, kaslılık ve incelik özelliklerine göre sınıflamıştır. Bunlar mezomorf, ektomorf ve endomorf şeklindedir. Endomorf, vücudun yuvarlaklığı ve yumuşaklığı karakterizedir. Sindirim sistemi gelişmiş, yumuşak yapılı, merkeze yakın bölgeleri kütlesel tiplerdir. Mezomorf, vücudun sert, kuvvetli ve göze çarpan kaslılık ile karakterizedir. Kas ve kemik sistemi gelişmiş, dış hatları köşeli tiplerdir. Ektomorf, vücudun inceliği, narinliği ve kibarlığı karakterizedir. Duyu organları gelişmiş, zayıf, narin beden yapısı ve ince eklemlere sahiptir. Ayrıca ara denilen karma somatotip yapılar da vardır. Tahmin edilebileceği gibi her vücut tüm somatotip yapılardan çeşitli oranlarda barındırır. Bir vücudun tam bir mezomorf, endomorf ya da ektomorf olması nadir rastlanan bir durumdur. Böyle durumlarda vücut yapısı baskın olduğu somatotip yapıya göre isimlendirilir. Vücut kompozisyonu ile ilgili özet bölümümüz burada sonlanıyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda, yani bölüm 9'da esneklik ve esneklik programları bölümünü anlatmaya çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğeni de bulunmayı unutmayalım. Başarılar diliyoruz.